Bir köz düşürdün bağrıma, yaramı dağlayıp gittin. Dostluğu koydun arama, dilimi bağlayıp gittin. Dostluğu koydun arama, elimi bağlayıp gittin.
Bir zamanlar bir şehir vardı. Taştan yapılmıştı ama onu ayakta tutan taş değildi. Sabah ezanına uyanan pencereler, akşam kapı önlerinde biriken sesler, aynı sokağı defalarca bilen ayaklardı. O şehir yüzyıllardır duruyordu. Savaş görmüş, yangın görmüş, defalarca yıkılmış ama yeniden ayağa kalkmıştı. Kimse o şehrin bir gecede nefessiz kalacağını düşünemezdi. Karanlık ve kasvetli bir geceydi. O gece yeryüzü ve gökyüzü hiç olmadığı kadar acımasızdı. Azrail intikam almaya gelmiş gibiydi. Sonra faylar konuşmaya başladı. Ama dilini anlamadık. Bu uyarı değildi bu. Belki de bir hesaplaşmaydı. Toprak taşıdığı ağırlığı bir anda sırtından attı. Önce evler yıkıldı. Sonra apartmanlar çöktü. Yüzyıllardır ayakta duran kadim şehir tüm anıları ile bir enkaza dönüştü. Bir çocuk odası bir mutfağın içine karıştı. Bir ömür birkaç saniyeye sıkıştı. Ölümün tüm soğukluğu oradaydı. Korkunun ayak sesleri yoktu artık. Acı tam göğsümüzün ortasına yerleşti. Nefesimizi kesti. Konuşmak istedi acı. Bağırmak istedi korku. Soluk soluğa kaldı endişe. Yazık ki hiçbirine aman vermedi çaresizlik. Ölümün o soğuk adı kararlıydı can almaya. Umutsuz ve çaresizdi bakışlar. Eller üşüdü sonra. Buz kesti yürekler. Ama bu soğuk kıştan değildi. Birinin elimize ulaşamamasının, bir battaniyeye sarılamamanın soğuğuydu bu. Parmaklar titredi sonra. Çünkü tutunacak bir şey yoktu.
Bir kapı yoktu. Bir çatı yoktu. Bir insan yoktu. Bir şehir yoktu artık. İnsanlar ilk kez dışarıda kalmanın sadece sokakta olmak olmadığını o an orada öğrendi. Nefes almak zorlaştı sonra. Toz ciğerlere doldu. Birinin sesi duyuldu. Sonra sustu. Bir başkası seslendi. Cevap gelmedi. Enkazlar insanların sesini yuttu. Dakikalar geçti. Saatler geçti ama zaman yardım etmedi. Zaman sadece seyretti. Kadim şehir yerinde duruyordu ama kendisi değildi artık. Sokakları tanınmıyordu. Bir caminin kubbesi yerdeydi. Bir kilisenin çanı sessizdi. Tarih ilk kez bu kadar çaresizdi. Bu şehir çok şeye tanıklık etmiş, çok acılar görmüş ama ilk kez kendi insanlarına bu kadar yabancıydı. Bir anne diz çöktü bir enkazın başında. Ellerini taşlara sürdü. Taşlar soğuktu. Bağırdı. Sesi geri gelmedi. Bir baba tüm heybetiyle öylece baka kaldı. Çocukların sesi sustu. Gece geldi yeniden. Bu kez daha acımasızdı. Ateşler yakıldı. Hayatta olduklarına inanmak için. Evsiz kalmıştı insanlar. Ama evsiz kalmak sadece çatısız olmak değildi. İnsan kendini koyacak bir yer bulamayınca evsiz olur. Sabah oldu sonra. Yardım geldi ama acı çoktan yerleşmişti. Geç kalmak bir zamir değildi artık. Bir yaraydı. Şimdi bu şehir nefes alıyor belki ama derin değil. İnsanlar yaşıyor belki ama bir tarafları hep yarım. Bu şiir acıdan yapılmadı. Bu şiir acıyla yazıldı. Biz hala buradayız. Nefes alıyoruz belki ama aldığımız her nefeste ölen insanların alamadığı havayı ciğerlerimizde taşıyarak ve küllerimizden yeniden doğmanın inancını ve umudunu koruyarak.
Dönüp gitme, koyma beni dara.
Bir göz vurup dönüp gittin, koydun beni yara gule.